Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Bugünkü video içeriğimiz çilek dikimi. Çileğimizi dikeceğimiz yeri çapa motoruyla sürmeye başladık. Sürme işlemi esnasında zirai gübremiz de çapa motorunun sürüldüğü yerlere tek tek elimizle saçıyoruz. Zirai gübre olarak Agro marka üç on beş çinkolu gübre kullanmaktayız. Sürme işlemi esnasında gübremiz de toprağa böylelikle karışmış oluyor. Sürmüş olduğumuz yeri sırt yapma işlemine başladık şu an. Biz sırt yaptıktan sonra çileğimizi yapmış olduğumuz sırta dikeceğiz. Sırtımızı sağdan ve soldan toprak yığarak yapıyoruz. Toprağı yığdıkça toprağın üstünü düzleştiriyoruz. Bu düzleştirmiş olduğumuz yere çileklerimizi dikeceğiz. altmış metre uzunluğunda bir sırt çektik. Ortalama yüz ila yüz yirmi arası çilek stili dikeceğiz. Görmüş olduğunuz üzere stilimiz bu. Bu çilek stilini toprağa biraz sonra tek tek koyup ardından dikim işlemine geçeceğiz. Dikim işlemi esnasında saçağın alt kısımlarını kesip öyle dikiyoruz. Sırtımızın başından sonuna kadar bir ip çekiyoruz. Bu ip sırtımızın orta kısmında kalacak. Bu ipi çekmemizdeki amacımız, biz çileklerimizi damlama usulü sulama işlemini yapacağız. Damlama borularını bu çekmiş olduğumuz ipin hizasına ilerleyen zamanlarda döşeyeceğiz. İpimizi düzgün bir şekilde çektik. Şimdiki işlemimiz otuzar santim boşluk bırakmak suretiyle çilek stillerimizi bu belirlediğimiz yerlere tek tek koyacağız.
Bizim bu almış olduğumuz çilek stili Türkiye'de satışı pek fazla olmayan, genellikle yurt dışına gönderilen bir çilek türü bu. Eksi otuz derece, eksi otuz beş derecelere kadar soğuğa dayanıklı bir çilek. Diktiğimiz yıl hemen ilk meyvesini verecek inşallah çilek stillerimiz. Yedi veren olaraktan adlandırılıyor bu çilek stili. Çileklerimizi dikim yapacağımız yerlere tek tek koyduk. Şimdi çileklerimizi tek tek dikebiliriz. Çilek stilini alıp elimizle bir çukur açıyoruz ve çukura stilimizi koyup elimizle yavaş bir şekilde bastırıp çileğimizi toprağa dikmiş oluyoruz. Çilek her sene kol atan, tekrardan fidesini alıp dikebileceğimiz bir özelliğe sahip. Şu an dikmiş olduğumuz çilek stillerinden seneye tekrardan fide alma işlemini gerçekleştireceğiz. Çileklerimizi diktikten sonra ilk can sularını veriyoruz. Ortalama birer maşrafa su vermeniz ilk etapta yeterli olacak. Dökmüş olduğumuz sular çektikten sonra bir ya da iki saat bekleyip tekrar su vereceğiz aynı şekilde birer maşrafa. Çileklerimiz diktikten sonra iki saat geçti. iki saat sonunda tekrar birer maşrafa su vermeye başladık. Su vermemizdeki amaç, ne kadar çok su verirsek o kadar çabuk tutar çilek fidelerimiz. İkinci su verim işlemini de tamamladık artık. Çilek dikimimiz bitmiş oldu. Demiş olduğum gibi altmış metre uzunluğunda bir sırta yüz ila yüz yirmi kök çilek fidesi diktik.
Bundan sonra çileklerimizi damlama usulü sulama işlemi yapacağız. İlerleyen zamanlarda damlama borularımızda çektiğimizde onun da paylaşımını yapacağım sizlere. Böylelikle bir dikim videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video hakkında sorularınız olursa videonun altında yer alan yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza bir ila iki saat arasında dönüş yapmaya çalışırız. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek temennisiyle. Kalın sağlıcakla.